Benim için TEKNOFEST iyi geçti. Yapılan çalışmaları inceledik. Sola Türk'ü izledik.
Gururlandık ülkemizin yaptığı bu uçakları görmekten, insansız hava uçaklarını.
Festival alanı çok güzeldi. Çok gezeceğimiz yerler vardı. Milli gururlarımız zaten. Çok güzeldi. Çok eğlenceliydi. Teşekkür ederim.
Güzel fotoğraflar çektik, birçok gösteriyi izledik. Böyle bir şansı bize tanıdığınız için teşekkür etmek istiyorum.
Biz Teknofest'te büyüdü, göklere yürüdü. Heyecanı gördük en zirvesini de. Şimdi sıra sende, hayal et birlikte. Geliyor işte tam bağımsız Türkiye. Biz Teknofest'te büyüdü, göklere yürüdü. Heyecanı gördük en zirvesini de. Şimdi sıra sende, hayal et birlikte. Geliyor işte tam bağımsız Türkiye.